Yani kaldırabilirsiniz ama adam resmen Mahathir denen kaçık diyor. Onu dedi bitti. Yani o sırada millet güldü geçti ama biz şu anda bu küreselleşmeyi yazan Stiglitz bile Mahathir farklı bir şey ortaya koydu ve itiraf etmek gerekir ki çok da başarılı oldu. Ülkesini de uzak doğudaki çöküşlerden kurtardı diye itiraf edebiliyor. Aynı itirafı buradaki taraftarlardan duymuyoruz. O bir kere atıyor bombasını, kaçık diyor, gidiyor. Dolayısıyla bu IMF eksenli analizlere girdiğimiz zaman bir tarafın doğal taraftarlar suçlayıcı şeyle konuşuyor, jargonla konuşuyor. Suçlayıcı jargon her zaman işe yarar. Yani en azından sizden olanlara vay be adam bak ne kadar canavar gibi konuşuyor işte. Bak kodumu lafı oturtturuyor yerine dedirttirir. Etrafında bir grup insan iyi konuştuğunu dedirttirir. Ama olayı analiz etmiş olmayız. Diğerlerinde bizim akademide birçok arkadaşlar var. Bunlardan etkileniyor ve bazı teorileri ya da bazı fikirlerini söylerlerken bin türlü araştırma yapıyor ki bak bunu ben söylemiyorum, falanca profesör, iktisatçı bilmem neci de söylüyor. Kendisine taraftar arıyor yani akademik taraftar. Halbuki mesela Mahathir kapital kontrol sistemi dediği sistemi sonradan ismini kapital kontrol dedi. O ilk çıktığı zaman arkadaşlar ben bir para havuzu kuruyorum. Şu şu bankalarda dışarıdan dolar gireceği zaman buraya bu depo hesaplara girecek. Şu orandan ringiti alacak, ülkenin içerisine girecek. Ringit çıkmak isterse o hesaplara girecek. Şu orandan dolar alıp çıkacak dedi. Yani gayet çok net bir kur tespitiydi. Ha onu geliştirdi, geliştirdi, geliştirdi. Bunu bir sistematik haline getirdiler. Daha sonraki akademisyenler buna kapital kontrol sistemi adı verdiler. Ama o zamanları buna saldıran, bu IMF işte karşı çıkıyor diye saldıran adam çok rahat Mahathir denen bir kaçık diye tanımlayabiliyor yani. Üçüncü olarak IMF eksenli analiz niçin yeterli olmuyor? Üç tane gerekçe sunuyorum size. Birincisi, bu ekonomiyi alışveriş olarak görüyor. Ne kadar derseniz IMF emretti falanca şeyi sattılar. E sen aldıklarına bak diyor adam. İkinci olarak işte doğal taraftarlar var. Üçüncü olarak bu IMF eksenli yapılınca akademik bir çukura düşüyoruz. Uzmanlık çukuruna. İşler böyle istatistiki veriler başlıyor. Hani İngilizce'de bir ifade var. Figures lie, liars figure derler. Yani rakamlar yalan söyler, yalancılar rakam söyler gibi. Yani sen eğer bir şeyi, bir teori ortaya koy, onu destekleyecek mutlaka rakam buluyorsun. Ya da Önüne rakamları koy. O rakamlara iki tane muhalif yan yana gelse o rakamlara bakarak her ikisi de kendisini destekleyecek söz bulabiliyor. İşte bak diyorsun işte bak şu kadar olmuş şu rakam. Öteki diyor ya o rakamın diyor şuna böl, şununla kıyasla bak işte eskiden bu kıyas bu kadar oran bu kadar olmuştu. Dolayısıyla bu akademik şeylere düştüğümüz zaman olayın şeyini anlatamıyoruz. Halbuki bir olayı anlatabilmenin daha başka yöntemleri olması lazım. Onun için konuşmamın başında X, Y ekseni birinci bölgede noktaları koyduk. IMF eksenini analiz yapabiliriz. Ben bunu tercih etmiyorum en azından burada. Rahat bir tarz ile bu noktalar arasında başka bir şey geçireceğim. Yani başka bir eğri geçireceğim. O eğriyi tartışacağım sizinle ve o eğrinin neticesinde nereye götürülebileceğimizi konuşacağım. Şimdi bu olayı nereden, nasıl tanımlayacağımız çok önemli. Yani siz eğer bir treni anlatacaksanız, vagonu tanımlamaya başlarsanız işiniz zor. Çünkü trenin en önemli şeyi lokomotiftir. Lokomotifi anlatabilirseniz, anlattığınız anda ondan sonra söyleyeceğiniz şey gayet basittir. İşte bu tekerleğin üzerine kutuyu koyuyorsun, 100 tane 200 tane diziyorsun, içine ister insan oturtur, ister hayvan oturtur, ister mal ve hizmet oturtur. Bunları götürüyorsun dersin. Ama önemli olan o lokomotifi tanıtıp tanıtamayacağınız. Hepsini anlatamıyorsanız, vaktiniz yoksa. Şimdi çünkü bazı olayların tamamını anlatmak çok zaman alıyor. Türkiye'de hakikaten belki iyi belki kötü bilemiyorum, onu herkes kendisi karar versin. Türkiye'de herkes ekonomist. Yani herkes ekonomist. Yani gidin siz en ufak bir şeyi bir yerde söyleyin, herkesin söyleyeceği bir şey var. Dolayısıyla önce siz onun söylediğini anlayıp, adamın fikrini tartıp ondan sonra kendi kurgunuzu anlatıncaya kadar zaten vakit alıyor. Doğru teşhis yapmamız lazım ki tedavimiz kolay olsun. Dolayısıyla ben bu akşam sizlere, burası Siyasallar Vakfı, olaylara mülkiye, siyaset, Siyasallar Merkezi'nden rahat bakar diye darbeler eksenli, Türkiye'de darbeler eksenli bir ekonomik analiz yapmak istiyorum. Temel önermem bu analizi yaparken şudur. Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Kurulduktan sonraki, Türkiye Cumhuriyeti kuruldu ama Osmanlı'nın külleri üzerine kuruldu. Osmanlı'yı yıkan kuvvetler aslında bu topraklar üzerinde Sevr'i uygulamak istiyorlardı. Sevri, Türkiye Cumhuriyeti'nin bu kadar da kolay yıkılacağını tahmin etmiyorlardı. 1915 Çanakkale direnişi özellikle onları çok korkutmuştu. Fakat 1918'de yıkılıp da Sevr Antlaşması ortaya çıkınca Kuvayi Milliye'de gerçi geri adım attılar ama o kendi içlerinde biraz da Lozan'a kadar geldik, Getirip Lozan meselesine girdirinceye kadar kendi işlerinde anlaşmalı sanki bir hava vardı. Yani bir müddet bir time out alalım. Daha sonra Türkiye Cumhuriyeti üzerindeki operasyonlarımızı değişik veçile sürdürürüz. Ama Lord Curzon'un İsmet Paşa'ya söylediği gibi hiçbir zamanda Türkiye Cumhuriyeti'ni yalnız bırakmadılar. İsmet Paşa'ya söylediği, işte şu anda reddettikleriniz hepinizin bildiği meseledir. Cebime atıyorum, yarın paraya ihtiyacınız olacak. Her paraya ihtiyacınız olduğunda bunu sizin önünüze koyacağım. Şimdi buradan hemen mutlaka paraya ihtiyacımız olacak, bunlardan bize lazım diye bir çıkarsama yapabiliriz. Ama onların açısından, onların gözüyle baktığımızda mutlaka mutlaka Türkiye'nin her zaman paraya ihtiyacı olması gerekir önermesini düşünmemiz lazım. Yani şimdi Lord Curzon bunu söylerken Türkiye'nin önüne şöyle bir şey çıkarılacağını, çıkarması gerektiğini stratejik olarak da söylemiş oluyordu. Yani Türkiye her zaman paraya, yani kapitale ihtiyacı olan noktada tutmak mecburiyetindeyiz ki adam çıksın ondan sonra gelsin desin ki ya bu para yok bende, ne yapalım, getir sen şimdi ver bu parayı. Ondan sonra ikinci basamak gelecek. Yani paraya ihtiyaç kendiliğinden doğmayacak, onu doğuracaklar. Şimdi Türkiye'de darbelere baktığımızda Türk milleti, yani Türk milleti kastederken, Türk milleti derken şunu kastediyorum. Bunu bile Türkiye Cumhuriyeti'nde değişik mahfillere çekiliyor bugünlerde. Türkiye Cumhuriyeti içerisinde olan insanlar, yani bizler Osmanlı'nın torunları, yani ortak kimlik sahibi, tarihimiz olan, dinimiz olan, ortaklıklarımız olan insanlar hakikaten kabiliyetli ve çok başarılı bir kadroyuz. Yani Türkiye Cumhuriyeti içerisindeki insanlar çok kabiliyetli insanlar. Çok da başarılı insanlar. Ama geliyorlar dönem dönem, hangi yolu tutarsa tutsun, o tuttuğu yolda çok önemli bir noktaya kadar ülkeyi getirebiliyor. Bu bir kabiliyettir. Bizim istediğimiz noktaya getiriyor, getirmemesi onun o kabiliyet eksikliğini göstermez. O benim baktığım gibi bakmıyor. Ama kendi baktığı bana göre yanlış olan yolda bile gitmesi gereken en güzel yere götürüyor ülkeyi. Mesela 1940 IMF'nin başlangıcını hemen burada zikredelim. IMF ile ilk anlaşmayı yapan 9 Eylül 1946'da Recep Peker hükümeti, general yani asker kökenli ve TRT 1'de 13 haberlerinde IMF'ye üye olduğunun gerekçesi olarak radyoda şunu söylüyor. Sistemi değiştirmemiş olsaydık dünya ticaret nizamının içinde ister istemez tecrit edilmiş olacaktık.